Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İşte Gabar'da günlük çıkarılan petrol miktarı. Değerli izleyenler, terörden arındırılan Gabar'dan da 2020'de başlatılan sismik çalışmalar sonrası petrol rezervi bulunması üzerine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı koordinesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı çalışma yaptı. Çalışmalar sonrası 13 Eylül 2021'de ilk kuyu Şehit Esma Çevik Bir adıyla faaliyete alındı. TPAO 6 noktada çalışmalarını yoğunlaştırdı. 5 kuyunun faaliyete alındığı tesiste kuyularda günlük 5300 varil petrol çıkartılıyor. Yıl sonunda iki kuyunun daha faaliyete girmesiyle günlük üretimin 10.000 varile çıkarılması hedefleniyor. Şırnak Valisi Osman Bilgin beraberinde 23. Jandarma Piyade Tümen Komutanı Tümgeneral Halil Soysal ve Cumhuriyet Başsavcısı Orhan Al'la beraber Akçay Köyü'ndeki Şehit Astsubay Esma Çevik bir kuyusunda incelemelerde bulundu. Vali Osman Bilgin, faal 5 kuyu olduğunu, 6.sının üretime geçmesi için çalışmaların devam ettiğini söyledi. Günlük 5300 varil petrol çıkarıldığını ifade eden Vali Bilgin, çok yüksek gravite yani dizel araçlarda traktöre buradan çıkan petrolü koyduğumuzda direkt çalışabilen petroldür diye konuştu. Güvenliğin sağlandığı bölgede petrol arama faaliyetlerinin devam ettiğini ifade eden Vali Bilgin, bir zamanlar bu bölge bırakın petrol çıkarmayı siz değerli basın mensupları veya buradaki vatandaşlarımızın normal günlük faaliyetlerini yürütemeyeceği bir alandı. Çok şükür Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanımızın önderliğinde burada İçişleri Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız koordinasyonunda çok büyük mücadele sonucunda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Jandarmamız, Emniyetimiz, İstihbarat Teşkilatımız tüm birimlerle birlikte verilen mücadeleyle kamu görevlileri değil, bütün vatandaşlarımız rahat bir şekilde bu bölgeyi gezebiliyorlar, faaliyetlerini yürütebiliyorlar ifadelerini kullandı. Daha sonra petrol kuyusundan çıkan petrolü bir pet şişeye dolduran Vali Bilgin bunu gazetecilere gösterdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.